Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game'in başka bir versiyonunu çekeceğiz.
Evet.
Ali Aras, karşıya geç, arkadaşlar seni görsün.
Anneciğim, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ama nasıl bir versiyon? Ödülümüz
Lokum ve kur, bisküvi ve meyve suyu. Arkadaşlar, meyve suyu
Biz
Herkes bundan bir tane alacak.
maalesef bir tane değil mi?
bizde ödül var ama öldürmek yok.
Evet.
Şimdi karşıya geçiyorsunuz çocuklar.
Kalk bakalım.
Ali Aras, Bergüzar, karşı tarafta durun. Şimdi ben size yeşil ışık, kırmızı ışık şarkısını söyleyince
Yani oraya kadar yürümemiz gerek.
evet.
Ama koşmayacağız.
Yeşil ışık, kırmızı ışık şarkısını söylediğimde yürüyeceksiniz yavaş yavaş.
Hayır, koşmayacağız değil mi?
Ben durduğumda siz hemen duracaksınız. Eğer durmazsanız hayır, ölmek yok.
Ölürsünüz. Bayılırsınız arkadaşlar, bir kenara böyle geçersiniz. Evet.
Bayılmak da olmasın.
O zaman bu kenara.
Kaybeden ödülden hiçbir şey alamayacak.
O zaman buraya gidelim.
Hadi çocuklar. Hadi çocuklar.
Başlıyoruz şimdi.
Başlıyoruz.
Gel gel, sen benim durduğum yere.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Geldik.
Evet, Ali Aras ve Bergüzar kazandı.
Şimdi bir daha ineceğiz.
Şimdi karşıya bir daha gidiyorsunuz.
Tamam. Ali dur, hayır burada dur. Gel burada, orada gideceğiz.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Yavaş ol.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Evet, ikiniz de kazandınız. O yüzden bütün ödülleri yemeye hak kazandınız.
Hadi videola.
Afiyet olsun.
Hadi bakayım.